Şunu bir gönderelim. Şu kanala bir abone olun ya. Bir diğer ürünümüz 3E firmasına ait olan CRS Gen 1 modeli. Kapalı refleks nişangah. Yapı itibariyle çünkü bu tasarımlara kapalı refleks nişangah diyoruz. 3E firmasına yine bu ürünü bize gönderdikleri için teşekkür ederiz. Ama bu ürüne seri meri bir şey yazmamışlar ha. Depodan herhalde birileri getirdi, öyle aldı. Kutu dizaynı benim gerçekten çok hoşuma gidiyor. Çok agresif kutu tasarımları var. Bu noktada kendilerini çok beğendiğimi söyleyebilirim. Yani gayet güzel. Hemen kutu açılımıyla ürün incelemesine başlayalım. Sevdiğim tarz. Burada boş. Burada tabii sünger kalitesi falan bir değişti yani. Böyle ilginç bir sünger var. Kalın. Paraya kıyılmış. 3E firmasının logosunu taşıyan bir adet lens temizleme bezi. Sol alt köşede şurada gördüğünüz gibi 3E'nin logosu var. Güzel detaylar. Gayet hoş. Severiz. Tekrar katlayıp koyalım. Bir adet kendilerine ait alyan var. Şöyle gösterelim. Şöyle mi göstermeliyim bilemedim. Yakın planda zaten göstereceğim. Buradan göstermek biraz zor. Kutu içerisinde pil için bir bölüm daha var. Şurada yer alıyor ama içerisine takıldığı için şu an tabii yok. Başka da bir şey yok. Belki teknik detayların olduğu bir bölüm daha vardır ama bize verdikleri ürüne herhangi bir teknik spek koymuşlar. Gerek duymamışlar. Size demişler gerek yok hesabı ve CRS Gen 1 modeli 3E'nin elektronik nişangah modeli. Kapalı bir dizayna sahip. Bu tasarımları neyde görebiliriz? Holosu'nun bir takım ürünleri var. 512 serisinde vardı bu dizaynlar. Sig Sauer'ın yine buna benzer ürünleri var ve 3E'de bu tarz bir tasarımı tercih etmiş. CRS Gen 1 modeli muhtemel Gen 2'si de önümüzdeki aylarda veyahut da yıllarda çıkacaktır diye düşünüyorum. CQB dediğimiz muharebe için aslında üretilmiş olan bir optik. Yani yakın alan çatışmaları için kullanıma uygun olan bir optik. Bu optiğin temel özelliklerinden başlayacak olursak şöyle de bir yakın planda size göstermiş olayım. Şöyle bir de bu tarafını gösterelim. Ön tarafındaki kaplama belki şöyle. Evet, böyle daha iyi görünüyor. Alüminyum bir kasaya sahip. Kasa detaylarına biraz sonra tekrar değineceğim. FD ve Black olarak, yani siyah ve Flat Dark Earth dediğimiz kahverengi ile toprak rengi arası bir ton. Ki ben yine siyah renginden daha çok FDA rengini severim ama bu üründe bu gayet başarılı. Çok beğendiğim bir ürün olduğunu size yine söyleyebilirim. Yani bu ürünün bize gelmiş olması bu ürünü illa öveceğimiz anlamına gelmiyor ama nedense ben bu ürünlere gayet hayran kaldım. Yerli ürünlerde şartlandırdığımız spekler biraz daha farklı olduğu için ister istemez bir de tabii askeri platformlara ürün üreten, askeri birliklere ürün üreten firmalar oldukları için kolay kolay bir kusur bulamıyoruz. Kendileri zaten birçok detayı düşünüp yapmışlar. Şimdi şu kutuyu bir kaldıralım. Bunu kaldırsam yeter herhalde. Bunu iPhone kutusu gibi yapmışlar. Yani kapatması 280 gramlık bir ağırlığı var. Oldukça hafif bir ağırlık. Muadillerinin 300 gramın üzerinde olduğunu varsayarsak bu ürün oldukça hafif. Karşılaştırılması gereken ürün eotech olduğu için EOTech'in ağırlığını söylüyorum. Sonuçta bu askeri birliklere verilen bir ürün. Holosunda kıyas etmem tabii ki beklenilemezdi. Mil standartlarındaki Picatinny raylara uyum sağlıyor. Herhangi bir problem yok. Bütün Picatinny raylara uyum olması açısından bu aşağıdaki vidanın olduğu bölümü biraz oval yapmışlar. Çünkü farklı tüfeklerdeki Picatinny rayların arasındaki hiza mil standartlarında olsa dahi birbiri arasında farklılık gösterebilir. Onlar göstermese dahi optiklerin bu alt vidalarında küçük bir takım değişiklikler olabiliyor. Bu da bazen tüfek seçmeye yol açabiliyor ama bu üründe de herhangi bir tüfek seçme gibi bir şey söz konusu değil. Seçen tüfeklerde de daha farklı, en azından bu ürün için geçerli olması da rayı eğlememiz ya da bu vidanın etrafını birazcık almamız gerekiyor ama burada öyle bir şey söz konusu değil. Bu bağlamda bizim nazarımızda gayet güzel bir şekilde tasarlanmış bu bölüm. 28'e 36 ekran genişliğine sahip. Bu oldukça geniş bir ekran. Görüşle alakalı herhangi bir problem görmedik. Lensleri zaten çok temiz. Ön tarafta yansıma engelleyici bir kaplama var. Gün ışığında baktığımız zaman herhangi bir şekilde bu lenslerde kromatik aberasyon gibi renk saçılmaları, kontrast kaymaları biz yaptığımız incelemelerde görmedik. Gayet güzel lensler tercih edilmiş. Ürün iç dizaynı oldukça temiz. İyi bir laboratuvar ortamında bu ürün toplanmış. Çünkü öyle olmasaydı iç tarafında bir takım pislikler görürdük. Yani genelde oluyor yani pürüzler, hatalar vesaire ama bu üründe herhangi bir şekilde hiçbir problem yok. Olması gereken üzerinde bir temizliğe sahip. İçerisindeki reticle 65 MOA'lık bir daire ve içerisinde de 2 MOA'lık bir dota sahip. EOTech'in neredeyse tasarımına çok benziyor. Holos'un da buna benzer bir tasarım yapmıştı. Farklı firmalarda da bu tarz reticle modelleri var. Tabii köşelerinde birer tane çentik var. Fotoğrafını zaten ekranda şu anda görüyorsunuz. Bu reticle'ların en büyük kullanım özelliği de şöyle. Daire ortası tek nokta olan reticle'larda tahmini mesafe tahminleri yapabilirsiniz. Bu da nasıl olur derseniz aynı EOTech'teki gibi ortalama bir adam boyunu 1.70 kabul edip dairenin tamamına denk getirdiğiniz mesafeyi atıyorum 50 metre olarak hesaplarsanız yarısına geldiği zaman, yani noktayla aşağıdaki çizgiye geldiği zaman 100 metre gibi bir takım hızlı tahminlerde bulunup baskı atışları kurmanıza fayda sağlıyor. Onlarca çünkü daire ortası tek nokta daha fazla aydınlatma, daha fazla hedefi kapatma gibi bir takım dezavantajları var. Burada avantaja döndüreceğiniz konu bu reticle'ı beğenmeniz değil, işlevi üzerinden birazcık gitmek gerekiyor ve gayet daire ortası tek noktalarda işlevin bu noktada iyi olduğunu söyleyebilirim. Bunun beraberinde bu reticle 2 gece 10 gündüz aydınlatmasına sahip. Standartların bir tık altında olduğunu söyleyebilirim bu tarz optikler için ama normal şartlarda 12 totaldeki aydınlatma kademesi dünya standartlarında aim pointlere vesaire baz aldığımız zaman oldukça yeterli bir düzeyde. Sadece mesela EOTech'ler 20 gündüz 10 gece görüş aydınlatması yapıyor. Biraz da kullanım ile alakalı. Bizim ülkemizde termal görüşler daha fazla kullanıldığı için gece görüş sistemleriyle uyumlu çalışan optiklerde Bu kadar detay verilmez. Çok da önemli bir aydınlatma kademesi değil. Normal şartlarda elektronik nişangahlarda 11 aydınlatma zaten fazlasıyla yeterken burada 12 adet aydınlatma var. Muhtemelen benim tahminim bu ürünün ikinci jenerasyonunda bu aydınlatma kademeleri daha da yükselecektir diye düşünüyorum. Ama bu eksi bir özellik değil. Olması gereken düzey fazlasıyla yakalanmış. Eğer burada 6 aydınlatma olsaydı bu engel teşkil edebilirdi. Ama 2 gece görüş artı 10 da gündüz aydınlatması ziyadesi iş görecektir. Zaten gündüz aydınlatmalarının 3. ve 4. kademeleri de çoğu zaman gece görüşlerle uyumlu bir şekilde çalışabilmektedir. Gece görüşlerde zaten aydınlatmalarda çok fazla ayar yapmayız. 1 ve 2. kademeleri genelde kullanırız. Yani firmanın üretmiş olduğu bir standart vardır. Bu da bizim için çok fazla yeterli düzeye sahiptir. CR2 pil ile çalışıyor ve pil ömrü 5000 saatin üzerinde. eotech ile düşündüğümüz zaman arada çok korkunç bir rakam farkı var. Daha küçük bir pilde daha yüksek bir enerji tasarrufu sağlanmış ki çok daha uzun süre bir kullanım var. Bu da oldukça iyi bir düzeyde. Tabii bunu aydınlatma parlaklığıyla alakalı da düşünebiliriz ama EOTech'in en çok kullanılan parlaklığıyla bu ürününki de aynı seviyede olduğu için ister istemez bu ürünün pil performansı olarak ve pil yapısı olarak çok daha başarılı olduğunu söyleyebiliriz. Pili sağ taraftan yerleştiriyoruz. Şurayı bir açalım. Bu arada bu kapağı çok hoş yapmışlar, yani gayet beğendim. Üzerinde O-ringleri de mevcut. Bir adet varta pil var. Kutu içerisinde varta pil veriyorlar. Ondan çok emin değilim. 3 saat sonra otomatik kapanma özelliği var. Yine 3E ürünlerinin standart aslında speklerini koruyan bir otomatik kapanma özelliğini de burada görüyoruz. IP67 su geçirmezlik sertifikası var. Lenslerde kesinlikle bu yapmak gibi bir şey söz konusu değil. Çamur vesaire gibi şeyleri zaten geçirmiyor. Siste de herhangi bir şekilde etkilenmesi yok. Bunun beraberinde 5.56 ve 7.62'nin recoil testleri yapılarak üretiliyor. Yani herhangi bir şekilde 7.62 ve 5.56'da ki bence daha farklı kalibrelerde de teknik speklerde bunlar genelde geçer. Herhangi bir şekilde sıfırlama, bozması veyahut da ürünün dağılması gibi bir şey söz konusu değil arkadaşlar. Paralaksı zaten free, yani elektronik nişangahlarda paralaks free olmama gibi bir durum söz konusu değil. Ve quick release bağlantıya sahip. Burada da yine ekstra bir buton yardımıyla kilidini açıp kilitledikten sonra iki kademeli bir ekstra kilit sistemi var. Sıfırlamada sağ sol ayarını bu sağdaki yerden yapıyorsunuz. Yukarı aşağıyı ise bu bölümden yapıyorsunuz. Sol tarafa konumlandırılmış aydınlatma butonları var. Bu butonlar oldukça güzel. Yani ses ve doku olarak gayet iyi. Yapı olarak aynı EOTech'te yer alan, EOTech'ten şöyle gösterelim. Bakın burada gördüğünüz gibi bir koruma bölümü var. Yalnız bu koruma bölümünden ben çok memnun değilim. Çünkü yukarıdan baskı yediğimiz zaman temperli camı nedense patlatıyor.
Bu ürünlerde öyle bir şey söz konusu çünkü kasaya çok daha farklı noktalardan daha fazla vidayla bağlanmış. Ben kesinlikle bu üründe o tarz bir patlama olacağını düşünmüyorum baskıdan dolayı. Üzerindeki şu ön kısımların yapısı gayet iyi. Stil olarak da çok agresif bir duruşu var. Yani diğer avcı modeliyle kıyasladığımız zaman bu ürünün tasarımını çok daha modern ve güzel bulduğumu söyleyebilirim. Bir de tüfek üstü duruşuna bakalım. Yine her zamanki gibi tipik bir tüfek. Muhatabı olduğu tüfeğe takmak çok daha önemli. Takacağımız rayın hizasına getiriyoruz. Bu şekilde indiriyoruz ve kilitledik. Gördüğünüz gibi şu an kilitlendi. Geri açamam. Açabilmem için şu bölümü geriye doğru çekip şurada kilit bölümünü geriye doğru çekip açmam gerekiyor. O zaman elektronik nişangahı çıkarabilirim. Tekrar takıyorum. Şuradan kilitliyorum. Gördüğünüz gibi kilitledi. Tüfek üstü duruşu çok başarılı. Yani MP5 gibi ya da Sig Sauer MCX gibi tüfeklerde ben çok başarılı olacağını düşünüyorum. Bir adet kendi üretmiş oldukları Magnifier yani büyüteç modeli var. Onunla da kullanabilirsiniz. Dilerseniz farklı bir markanın büyütecini de takabilirsiniz. Çünkü ayarlanan yükseklik Amerikan standartlarındaki ürünlerle aynı olduğu için burada da herhangi bir şekilde bir kaybınız olmayacak. Markaların 3x veyahut da 5x veyahut da mikro 6x artık hangisini isterseniz hepsiyle güvenle kullanabilirsiniz. Tasarım olarak bence başarılı bir ürün. Farklı tüfeklerde de kullanılabilir. Shotgunlarda da bence güzel estetik bir duruşu olacağını düşünüyorum. Ama bir ar15 platformu için bence gayet düzgün. Yüksekliği falan da yerinde. Görüşte yani sizi hiç boğmuyor. eotech'ten çok daha iyi bir hissiyat verdiğini size söyleyebilirim. Çerçeve bölümündeki şu alt bölümdeki boşluklar bir tık fazla. Bunun da şöyle bir faydası oluyor. Ben çok uzun yıllardır elinde eotech bulunduran ve birçok jenerasyonunu kullanmış olan birisi olarak size şunu söyleyebilirim. Mesela EOTech'lerdeki ekran çapı bir tık daha küçük bu üründen ve çerçeve biraz fazla kalın. Kalın olması sağlamlık olarak iyi olması gerekirken düşürdüğümüz zaman camı patlatabiliyoruz. O yüzden bunun çok bir anlamı kalmıyor. Bu çerçeve ister istemez görüşü biraz engelliyor. Aradaki boşluk da çok az. Hedefi bulurken, bir yere nişan alırken eğer alışma sürecindeyseniz çok berbat bir sonuç size verebilir. Bu üründe ama öyle bir detay söz konusu değil. Sizi kesinlikle boğmuyor. Bir de tabii şunun etkisi var. Ben şu an karanlık bir ortamdayım. Bu ürünün rengi de koyu bir renk ve ister istemez böyle bir ortamda çok daha iyi bir görüş elde ediyorum. Sol tarafta bir tansiyon vidası belirlenmiş. Bu ürünün ayağını diğer farklı Picatinny raylara taktığımız zaman herhangi bir sorun yaşamamamız için sıkılığını buradan ayarlayabiliyoruz. Şöyle gösterelim. Tabi bunu shotgun'a da aslında takabiliriz. Türkiye'de genelde ürünler shotgun'la inceleniyor. Böyle tüfeklerin üzerine pek takılmıyor ama bir de ona bakalım ya nasıl olacak acaba? Merak ettim. Buradan bir açamadık. Çelik kasamızdan bir Benelli M4 çıkaralım bakalım bir. İplikçi Nedim gibi kasamızın kapağını şöyle bir kapalı tutalım. Tamamdır. Merak ettim.
Oo. Öyle bir ayar yapılmış ki <laughs> bunu bilerek yapmamışlardır muhtemelen ama Benelli M4'lerde çok daha geriye takabiliriz. Çünkü şuradaki gezin yüksekliği ile CRS modelinin aradaki boşluğu oldukça iyi. Daha da geriye takabiliriz ki bence çok da başarılı yani. Ben genelde ikinci kademede kullanırım. Oo evet. Yani eotech'ler biraz şey oluyor. Yüksek kalıyor bu ürünlere mesela. Aimpoint'te kullandığınız zaman dipçiyi mesela üçüncü kademeye almanız gerekiyor. Üçüncü kademe değil ama ikinci kademede bu ürünleri kullanan birisi olarak kesinlikle çok başarılı olduğunu söyleyebilirim. Evet, bu ürünle alakalı yorumum da benden kesinlikle okey alır bu ürün. Yani alır çünkü ürünler güzel ürünler. Kötü ürünler olsa incelemezdik. Daha önce yerli bir üreticimiz yine bir red dot yapmıştı ve bize hediye etmeyi teklif etmişti ama kabul dahi etmemiştik. Sebebi ise ürünlerinin çok iyi olmadığını biliyorduk. Ama 3E firmasında zaten böyle bir tereddütümüz yoktu. İDEF fuarında bu ürünleri görmüştük. Bayağı da hayrandık. Kendileri de bizi utandırmadılar. Başarılı.